Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda günah yazılmayan 3 kişiden bahsedeceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki şu 3 kişiye günah yazılmaz. Birincisi uyanana kadar uyuyan kişiye. Yani bir insan uyku halindeyken ona günah yazılmıyor. İkincisi iyi olana kadar deliye. Üçüncüsü buluğa erene kadar çocuğa. Evet, bir çocuk buluğa erdikten sonra günah veya sevap kavramı onun için başlar. O yüzden buluğa erene kadar hiçbir şekilde günah yazılmaz. Bu videoyu beğenelim, paylaşalım arkadaşlar ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayın inşallah. Vesile olan herkesten Rabbim razı olsun. Ayrıca süper teşekkür yorumlarınızla da kanalımıza destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.